Selamun aleyküm. Bugün Ciğerci Erol abideyiz. Yıllardan beri burada Erol abimiz. Hemen Yüreğir Nüfus Dairesi'nin karşısında. Selamun aleyküm Erol abi.
Aleykümselam abi.
Abicim hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Senin şu güzel ciğerlerinden yemeğe geldik abi.
Geldin abi, hoş geldin abim benim.
Hoş bulduk abi. Şöyle bir çekelim abi. Koyun ciğeri.
Çek baba, çek, çek, çek.
Abi yıllardan beri buradasın herhalde maşallah.
Abi hemen hemen 40 yıl oldu abim benim.
Maşallah maşallah.
Çok şükür.
Arkadaşlar böyle güzel tadında Yüreğir Nüfus Dairesi'ne geldiğiniz zaman karşısında çektiğim gibi
Hemen karşıda. Canlı salata canlı.
yiyen memnun, yemeyen pişman.
Aynen.
Közde çayımız her daim var.
Her daim, her daim.
Her daim.
Açık ayran, açık şalgam.
İsteyen soğanlı, isteyen soğansız salatası abim güzel yapıyor. Burada başka ne var abi çiçek olarak?
Ayran, şalgam.
Ayranımız, şalgam.
Hepsi açık böyle. Ayran, şalgam, kola. Ne dersin?
Salatamızı görelim arkadaşlar.
Salata canlı böyle.
Allah Allah. Ver coşkuyu abi. Allah'ına kurban.
Her şey taze yapıyor.
Tabii tabii.
Her şey taze.
Bir daha söyle kardeş.
Her şey taze. Tadında. Tadında.
Memnunsun değil mi yıllardan beri?
Süper ya.
Çok şükür.
Maşallah maşallah. Domatesi de koyuyoruz ki kanlar böyle tazelensin, cıvıl cıvıl, dumana bak dumana. Gel de yeme ya, gel de yeme ya. Adana'mızın vazgeçilmez lezzetlerinden sabahları, öğlenleri, akşamları ciğer.
Full, full.
Abi acı sevik diyenlere acı var.
Ya bu hem de nasıl acı.
Barut barut. <laughs>
Çay aşağı koy. Ustam hayırlı işler. Eline koluna sağlık.
Hadi güle güle ustam, Allah razı olsun.
Genç, şöyle seni de alalım ya bir.
Gel ustam. Bu da genç ustamız bizim.
Yetişir yani çekirdekten maşallah.
Tabii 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 tabii. Silah gibi.
Maşallah abi.
Zaten Duran Hoca ustamız bizim en eski ustamız.
Evet. Erol abinin yüreği o kadar güzel ki. Şimdi Adana'daki tüm esnaflara ne diyoruz abi? Hayırlı işler.
Hayırlı işler diliyoruz.
Ne diyoruz abi?
Hayırlı işler diliyoruz hepsine.
Aynen.
Allah bol rızk versin inşallah.
Amin abim amin. Allah sana da abi sağlıklı ömürler nasip etsin.
Amin amin amin. Cümlemize.
Amin abi. Şöyle görelim arkadaşlar ciğerimizi. Dürümlüyoruz abi.
Her şey taze davranır. Soğan, domates.
Aynen. Hazır abi. Şöyle poşet şeyle göster genç.
Açık götür hemen abime ver.
Tamam. Pandemi dolayısıyla arkadaşlar alıp gidiyoruz sadece ya da alıyoruz dışarıda bir yerlerde yiyoruz.
Aynen.
Pandemi dolayısıyla.
Şamil'i kaldır sen orada. Şamil'i arkaya koy.
Şöyle. Abicim hayırlı işler olsun.
Teşekkür ederim ama ağzına sağlık.
Sağ ol abim.